Bu buraya bir bakar mısın? Buba.
Makarna var ya.
Buba.
Maşallah gözlerin ceylan gibi ha. Kurbanım la ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melik yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Emin.
Hadi hadi oğlum. Hadi Sinan. Götünü taşlarını yiyeyim be.
Ee?
Ben sikeceğim ha.
Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi, müşteri. Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi diyorum.
Örneğin saatini değiştirmek istiyorum.
Lan arkadaş, müşteri temsilcisi, müşteri temsilcisi. Allah Allah. Ya Allah'ın Kur'an'ı yok mu kızım? Müşteri temsilcisi, müşteri. Allah Allah. Ya
Ay'a gidiyoruz.
Başkanım bekle, şu duvarı bitirip hemen geliyorum ama sen bir dakika bekle.
Anne yemekte ne var ya? Fırın mı? Ispanaklı börek, what the fuck?
Bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha ha yarra yedik.
Ha? Geçme.
Geziyorum kamerayla.
Yalnız insan kalmamış. Herkesin sevgilisi var. Bir benim yok.
Bir de benim.
Benim yok. Herkesin sevgilisi var abi ya.
Benim de yok.
Biz ne yapalım?
Benim de yok.
Senin yok mu?
Yok, benim
O zaman sevgililer
Teşekkür ederim.
I might pull up flexing on these niggas like a rope.
Ferhatlar ve köpekler giremez.
Allah beni ıslah etsin. Ama inşallah içeride namaz kılacağım. Çıktığımda e, hocalığa e, tahin yapacağım.
Abi dur yapma, gözünü seveyim. Hayat çok güzel, bir düşün. Mal mısın oğlum, manzara izliyorum. Siktir git başımdan, salak mıdır nedir ya?
Yapma be, ah be!
Talisca, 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 Talisca.
Görüşürüz, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Seni seviyorum dedi. Duydun mu? Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem.
Merhabalar, şimdi sizlere ufak bir tiyatro gösterisi yapacağım. Alo, bana bir sevgililer gününde çiçek alsana. Anam baba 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 personel müdüre bak bakalım. Sevgililer gününde çiçek istiyormuş. Ben taşırın erkeğim, hiç sevgililer gününde alacak göz var mı? Ben taşırın erkeğim, taşırım. Çaylar! Emine, adam hasta etme. Amanik! Niye Hüseyin kızıyorsun bana amanik?
Denizli, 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 Denizli.
Abi Denizli mi?
Denizli kardeşim buyur.
Abi Denizli mi?
Denizli kardeşim buyur.
Abi Denizli mi?
Evet Denizli, Denizli buyur kardeşim.
Ne oldu?
Arabanın sahibi gelmeden kaçalım amına.
Yürü yürü yürü.
Allah'ım beni eşek yap eşek! Allah'ım beni eşek yap eşek eşek! Beni eşek yap! Ey Allah'ım beni eşek yap eşek! Beni eşek yap! Beni eşek yap! Aa eşek oldum! Eşek oldum! Aa i aa i aa i aa i.